Arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar. Çok uzun bir süre sonra tekrardan birlikteyiz.
Hasta oldum ya. 15 tatil.
Evet, 15 tatilde video çekebilirdik. Ertuğrul çok hasta oldu.
İğne yedik bacaklardan.
Yine yedi bacaklarından sonra biliyorsunuz farklı olaylar oldu. Yani ben de 12. sınıfım, video çekemiyoruz. Maalesef bu süre uzadıkça uzadı ama biraz sizin de kafanız dağılsın, biraz biz de vakit geçirelim diye bir video çekme kararı.
Kahramanmaraşlılar şu anda size yapıyoruz bunu bence.
Evet, geçmiş olsun da abi de.
Geçmiş olsun.
Şimdi öncelikle biz kendi tabletimizle tanıtmak istiyoruz. Ertuğrul Çavuş'un tabletinde
Yeni yaşasın.
yeni tableti ne var videosu çekiyoruz.
Tabletinde ne var? Erdoğan'ın tabletinde ne var videosu.
Aynen öyle. Şimdi ilk önce size tabletimizin neden bu şekilde gözüktüğünü gösterelim. Bu tablet,
Abim çocuk bir şey yaptı. O kötü oyunlar indirmeyeyim diye.
evet, Google Kids Space deniyor buna. Google Kids Space'e tabletiniz varsa siz de indirebilirsiniz. Babanız annenizle birlikte kurmanız gerekiyor. Kurduğunuzda ben Ertuğrul abisi olduğundan onunla birlikte kurdum. Ertuğrul'un sadece şurada görebildiğiniz gibi izin verilen uzmanlar tarafından onaylanmış güzel oyunlar geliyor. Hatta bu kitaplar için de öyle. Kitap uygulaması Türkiye'de şu anda aktif değil. Ondan biz Ertuğrul'la Okuvaryum adlı bir uygulama kullanıyoruz. Nerede o Ertuğrul?
Akvaryum şurada.
Burada.
Akvaryum.
Onu da video içinde gösteririz. Ondan sonra video olarak YouTube çalışmıyor. Sadece YouTube Kids ve YouTube Kids'teki uygun videolar var. Ve şurada da yap diye bir şey var. Böyle kendimizin tasarlamak istediğiniz sürpriz kutusu gibi uygulamaları gösteriyor.
İsterseniz ama buradan sürpriz kutusu açabilirsiniz.
Evet, YouTube Kids'e girdik direkt. Şurada da gördüğünüz gibi günün uygulamaları, günün aramaları, ilginizi çekebilecek uygulamalar, ilginç bilgiler. Mesela bugün ilginç bilgisine bakalım hemen.
Biliyor muydunuz, uzay yürüyüşlerinde astronotlar uzay mekiğini tamir eder, bilimsel deneyler yapar ve hatta uzay istasyonları inşa eder.
Gördünüz mü? Böyle ilginç de bir bilgi varmış. Falan filan Inter Milan. Onun dışında kendi avatarımızı tek tasarlayabiliyoruz. Hatta bir daha tasarlayabiliyoruz. Ertuğrul, tasarlamak ister misin avatarını?
Olur.
Aynısı da kalabilir eğer istemiyorsan tabii.
Gözler. Burunlar.
Ama
Ruj. Neyse yani Ertuğrul zaten bunu kendi çok sevdiği şekilde ayarlamıştı. İstersen değiştirmene gerek yok Ertuğrul.
böyle.
Tamam, ister hemen bir tişörtünü değiştirdik. Şunun sesi de az geliyor. Biraz sesini açalım.
Arkadaşlar diyebilirsin.
Evet. Şimdi tekrardan Ertuğrul tabletinde ne var formatına geri döneceksek birkaç oyun gösterebilirsin Ertuğrul.
2-3 tane en sonda bunu saklıyoruz.
Evet, sizin için yeni bir oyun yükledik. En son o oyuna birlikte gireceğiz. Ve bu videoda tablette bazı sıkıntılar çıktı. Çünkü normalde bazı uygulamalar olmadığı için bizim kaydedeceğimiz X Recorder.
Çünkü buradan.
Evet, kamerası yan tarafta olduğu için kaydederken görüntümüzde sıkıntılar çıktı. O yüzden biz de farklı bir şekilde görüntüsü kaydetme kararı aldık.
İlk oyunumuz ne olsun?
İlk oyunumuz ne olsun, ne olsun? Sen ne istersen olsun.
O biti biti. Hop.
O piti piti karamene sepeti terazi lastik bunu saklamıyorum. O en aşağı.
Direkt Minecraft'a gir madem istiyorsan.
Olur. Arkadaşlar bunda benim modlarım var. Bazı.
Evet. Android Oyun Club'dan indirdiğimizde gözüktü.
Biz bunu abimle oynuyoruz. Bir de çok güzel bir dünyamız var.
Evet, birlikte oynuyoruz. İstersen hemen çok kısa dünyamıza gelip gösterebilirsin. Sonra çıkar başka oyunları da gösteririz.
Tamam. Bir de bizim testimiz var.
Evet.
Testimiz.
Test dünyası. Orada birbirimize savaşıyoruz. Yapı denemeleri yapıyoruz.
TV.
Steve yazıyor ama şey yapar şimdi.
Şimdi güçlü tilki yapar.
Bruh, olmadı.
Dur, şuraya girip çıkacağız. O zaman olur. Bu arada abim Ömer.
<laughs> Ömer değil, Efe.
Efe ya. Hep bunu unutuyorum.
İnternetle ilgili bir sorun yaşa.
Heh, geliyor geliyor.
Tamam, geliyor. Geldi.
İşte benim karakterim ne?
Kaydı galiba ismi.
K, evet.
Bildiğiniz üzere Minecraft'ta bir sürü güncellemeler geldi. Vaktimiz olsaydı Minecraft videoları da çekerdik ama maalesef hiç vaktimiz yok dostlar.
Mangara.
Kusura bakmayın.
Onu da başka bir bölümde
Tamam. Hemen girip dünyamızı gösterelim isterseniz.
gösteririm. Bize
Hangisi bizim dünya?
dünyam bu. Evimizi yaptık. Rahat rahat uyuyabiliyoruz. Bir de karlı alanda olduğumuz için zor zor bulduk şeyleri.
Eşyaları, kumları. Minecraft'ın şarkıları gerçekten çok güzel.
Bu arada oyunda deve de geldi.
Evet ama deveyi hiç göremedik daha.
Evet.
Çünkü karlı biyomda yaşıyoruz.
Biz keş at bulunca ancak. Ya da
Normalde bunu Ertuğrul iki kişi giriyoruz. Fakat şimdi...
Allah dışarıda işte böyle.
Evet, fakat şimdi...
İki tane köpeğim var benim.
Ertuğrul tek başına girecek. Bir cümlemi bitirebilseydim keşke. Evet, işte böyle küçük bir evimiz var. Kulübemiz.
Kulübemiz var. Hem de çok güzelleştirdik. Bazen sıkıntılar oluyor Creeper'larda ama.
Evet, mesela Ertuğrul hemen alt kattaki tavuk çiftliğimizi göstersene.
Elime hemen şu çubuk alayım. Dışarıda cadı var ya. Korkmayın sakın.
Alt katımızda böyle tavuklar besliyoruz.
Biz aslında dışarı yapacaktık ama tilkiler yer diye.
Evet, çok ilginç bir olay yaşandı.
Bak bak. Tavukları tilki yedi. Tilkiyi de köpek yedi.
Evet.
Sonra da köpek kaçtı.
<laughs> Aynen öyle oldu. Dışarıda küçük bir tarlamız var.
Evet, onu da göstereyim istersen. Ama şurada, buradan girmeyelim.
Yukarıdan çıkalım aynen. Gir bakalım. Kapat kapıyı.
Ama dışarıda zombiler var.
Zombiler gelecek bir de.
Zırhım var Allah'tan.
Evet, demir zırhımız var.
Allah'tan demir zırh. Şöyle elime kılıç alayım.
Da düşersin aşağı. Niye tarlaya indin? Bir duvarımızı gösterseydin.
İşte tarlamızı
Tarlamız şimdilik küçük. Büyütemedik. Çünkü hava soğuk olduğundan bitkiler zor büyüyor.
donuyor. Sular donuyor.
Bak gösterseydin bir dışarı manzarayı, duvarımızı. Tamam, bu kadar <laughs> yeter.
Böyle.
Evet, Minecraft'ta bu kadardı.
Çok gösteremedik çünkü başka oyunlar da var.
Evet. Bu tabletinde ne var videosu olduğu için her şeyi göstermemiz lazım. En sonunda da o oyunu oynamamız lazım.
Evet, köpekmiş. Bizim köpek değil.
Bir köpek, bir şey sesler geldi. Bir sürü oyun açık.
Bizim köpek değil.
Neyse şuradan çıkalım.
Şuradan silin.
PKX'de de gir istersen. Oradaki zırhını göster hemen.
PKX'de aslında bunu abim aldı bana.
Evet. Bana hediye olarak almıştım.
Yurda gidince de tamam. Dur şuradan çıkalım.
Dur dur dur.
Dur şu aşağı çıktıymış.
Onunla alakası yok abi. O Bluetooth.
Dur çıkıp gelirim o zaman.
Dur, o kendi atar zaten. Bak.
Keşke şunlar da hepsi şey olsa internet.
Keşke.
Heh, yıkandı.
Ama internetsiz olsa da arkadaşlarımızla oynayamayız. Benimle oynayamazsın.
Minecraft internetsiz ama nasıl oynuyoruz orada?
Minecraft'ın internet sayesinde birlikte oynuyoruz. İnternet oynaması herkes tek başına oynayabilir ancak.
Oraya
Sunuculara giremeyiz. Videolarımızı yükleyemeyiz. Ertuğrul bir de elini hoparlörün üstüne koyuyorsan bizi iyi duyamayabilirler.
şöyle koydum.
Bir daha hoparlörün üstüne koydum. Evet, gördüğünüz gibi bu bizim karakterimiz.
Evi yapamadım çünkü evi yapmak için çok para harcadım. O yüzden bu kadar param var. İstersen evin ismini de göstereyim.
Senin bu oyundaki ismin ne Ertuğrul? Avatar mı?
Evet, senin ismin zaten.
Bu oyundaki ismin Avatar.
Beraber koymuştuk ya.
Evet. Ve gördüğünüz gibi
Sadece buraları yapabildim.
ev boş ama Ertuğrul'un asıl olay bence zırhı. Dışarı çık da bir zırhın hızını göstersene Ertuğrul.
Tamam. Bu arada başka zırhlar da var. Onları da göstereyim istersen size.
Gerek yok. Sen bir koştur bunun etrafta. Şu hıza bakın. Şu hıza bakın.
Bu arada bunlardan zıplayabiliyoruz.
Süpermiş. Bundan da çıkalım bence.
Bak bir de şey var. Başka zırhlar da var ama ben bunu almak istedim. Bir tanesi zıplama, bir tanesi onu unuttum. Bir tanesi de uçma.
Tamamdır. Hadi çıkalım artık.
Ama
Daha gösterecek tonlarca şey var. Ondan sonra YouTube Kids'i gösterebiliriz.
YouTube Kids'te bir şey gösterecek bir şey yok. Bu arada benim çok izlediklerim İskender falan.
Bunlar tekrar izledikleri Ertuğrul. Evet, İskender'i çok seviyor Ertuğrul. Toz koparan İskender. YouTube Kids eğer biliyorsanız YouTube'un çocuklar için özel uygulaması. Daha kaliteli videolar var çocuklara özel.
İsterseniz ama siz bunu Android'den yüklerseniz bunlar çıkmıyor. Başka şeyler çıkıyor.
Evet. Daha sonra sizin izlediklerinize göre logaritması değişiyor. Algoritması pardon. Tamam, bundan da çıkalım.
Başka neler var?
Şuradan ögelerimden gelebilirsin istersen.
Ögeleri daha kolay. Burada iki kişilik bir oyun var. Bunun aslında biz abimle oynuyorduk.
Evet, şimdi pek vakit yok gibi.
Şunu oynayalım.
Ya Ertuğrul, buna girme ya. Buna girme işte.
Tamam.
İyi madem daha gösterecek <laughs> pek tonlarca şey olmadığına göre, vaktimiz olmadığına göre.
Tonlarca şeyimiz var ama şunu gösterelim.
O biraz şarkıları korkunçtu ya. Neyse.
Şunu gösterelim o zaman.
Hayır Ertuğrul, şuna girelim. Bu iyi çünkü. Basit bir platform oyunu.
Evet. Sen bunun sesini kapatmıştın.
Hı hı, kapattım.
Ne oldu? Ben buna biz atız arkadaşlar.
At seçmedin ki şu an. Aa, at seçmişsin, evet.
Atız. Zaten at hep öyle kalıyoruz. Değiştiriyorum ama. Bunlar size çok zor bir oyun. Sonlara doğru gidiyor. Ben bayağı oynamıştım bunu. O yüzden buralarda. Aslında başka yerler de var. Onları da gösteririz size bundan sonra. Dondum ya işte. Şu sansızlığa bakar mısınız? Harf vur yazmaya çalışıyoruz şu anda.
Fur yani kürk demek. Oyun ismi de zaten Kürk Koruyucuları.
Ben oradan nasıl atlayayım ama? Duvar değil mi?
Evet.
Enerji. Artık bunu diyebilirsin.
Tamam ama şimdi <laughs> hadi hızlı ol.
Zaman yok.
Daha o son yüklediğimiz oyuna gireceğiz.
Bu arada bunlar ölümsüz. Ay öldü.
<laughs> Ölümsüz dediklerim.
Elektrik elektrik çünkü.
Evet, şimdiki yenilmez gerçekten.
Sonra hafıza tamamladık. Bitti.
Şu şeyi alttan vurabiliyor mu?
Kurabiliyoruz. Ve bitiyor arkadaşlar. Bitti.
Süper. Hemen çıkalım. Son oyunumuzu da girelim.
Son oyunumuz da ilk defa oynuyoruz.
Aa, istersen bir okuvaryumu da gösterelim.
Oku varayım.
Öyle çevirmene gerek yok. Şöyle durabilir. Şimdi zaten okumayacağız ya, aynen.
Arkadaşlar görsün. Böyle istediğiniz şeyler var ama diğerleri paralı neyse ki.
Evet. Şimdilik daha almadık ama Ertuğrul'un çok hoşuna giden kitapları var. O kitapları almak için.
Mesela gösteririm size bir tanesini şimdi.
Evet. O kitapları aylık abonelik olacağız biz. Çünkü gerçekten kaliteli kitaplar var. TRT Çocuk Kütüphanesi de yüklü ama o kitaplar biraz kaliteli gelmedi bize.
Onları uyurken dinlemek için bence.
Evet, onlar daha çok kendini dinlemek için.
Aile süper.
Süper aile.
Hiç
Bu neden şey olmadı ya? Yüklenmedi.
yüklenmedi. Paralı bence bunlar.
Paralı olduğundan değil.
Ha şunlar.
O daha önce okudukların. Bir dinler misin beni?
Şunlar olabilir mi? Diyelim.
Şimdi internet kullanıyoruz ya biz, video kaydediyoruz ya, ondan birazcık kasmış olabilir.
Buradan çıkabilir belki.
Tamam, bir dinle beni. Da ondan dolayı şimdilik tamam abicim, sen istediğini anlat.
Ha geldi. Ha tamam.
Boş ver, anlatmıyorum
Ha, tamam geliyor. İşte bu da böyle.
ben. Bu da böyleydi.
<laughs>
Bakın demek istediğimiz şu. Şimdilik kastı. Tabii bazı kitaplar ücretsiz, bazı kitaplar ücretli. Mesela gördüğünüz gibi bu ücretsiz. Hemen bu kitaba girelim. Bu kitapları kendiniz isterseniz sesli bir şekilde okuyabiliyorsunuz. Ertuğrul kendi okumak istediği için sesini kapatıyor genelde.
Belki geceyken şey oluyor.
Ertuğrul bir dur da gösterseydik kitabı, niye çıkıp duruyorsun ya?
Ya internet yok.
Tamam azıcık bekleyiver, sabret.
Evet.
Bakın mesela bu kitapta kaldığı yerden devam etsin.
Bir süre sonra okul açılmış.
Şöyle sesini kapatalım.
Hayvanlar.
Şöyle gördüğünüz gibi resimleri de çok güzel, yazıları da güzel. Şöyle kaydırarak okuyabiliyorsunuz. İsterseniz iki sayfalı formata geçebiliyorsunuz. Sadece yazı formatına geçebiliyorsunuz. Neyse tamam. Bu da bu kadardı. Ertuğrul yerinde duramıyor şu an son oyununa girebilmek için. Hadi girebilirsin artık.
Artık içi merak etmiştim. Donut.
Şunun sesini biraz kısabiliyorsak kısalım.
Bence gerek yok.
Kısma yokmuş. Sadece şey varmış. Kapatıp açma varmış. Dursun. Hiç biz de bilmiyoruz bu oyunu. Size özel.
Size özel yaptık.
Aynen size özel yükledik. Size özel oynayacağız. Hemen start Ertuğrul. <laughs> Yanlış yere bastın ya.
<laughs> Tarih.
Hemen start. Bu online bir oyun gibiymiş. En üsttekine gir abicim. Kapı çaldı. Sen oyuna devam et. Ya da videoyu durduralım isterseniz.
İsterseniz durduralım.
Tamamdır. Kapıyı annemiz açtı. Biz şimdi videomuza devam edebiliriz.
Geçelim buraya.
Durdur. Nasıl oynandığını anlatıyor.
Feed.
Ekranın herhangi bir yerine basıp zıplayabilirsiniz. Daha yükseğe zıplamak için basılı tutun diyor. Sonra bütün bebek penguenleri kurtarın gibi bir şey diyor. Hadi bakalım başlayalım. Dur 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 bekle. Collect the ice cream for bonus. Bonus puanlar için dondurmaları toplayacaksın. Tamam bu kadar. Okey.
Hok. He buradayız. Bu ne?
Ha şöyle. Tamam Ertuğrul, tüm dondurmalar zıplamasaydın yani o dondurmayı kaçırdın.
Ya bu çok zormuş.
Çok zor değil hadi. Dur şimdi bak şuradan geleceğiz, zıpla dondurmayı al.
Al dur bak. Keşke şöyle gidebilsek ya.
Tamam yapma yapma öyle. Zıpla. Tamam süper. İnip aşağı dondurmayı alacaksın. Süremiz azalıyor, hadi bir dakikamız kaldı. Bekle.
Zıpla.
Şuradan düş, dondurmayı al. Tamam. Şimdi şuradan zıpla, dondurmaları al. Çabuk.
Al işte.
Şu dondurmaları.
Bitti. Bitti ya.
Oh no. Hiç kurtaramadık bebekleri.
Oh no.
Asıl amaç burada bebekleri kurtarmak Ertuğrul. Hadi.
Bu sefer çok iyi.
Zıpla. Tamam. Şuradan zıplayarak hemen düş, dondurmaları al. Tamam olsun, sorun değil. Bebekleri kurtarmak amaç Ertuğrul.
He tamam.
Önemli olan puan toplamak değil ki.
Tamam. O da bizden.
Niye zıpladın? Çocuğu kurtaracaktık.
Şunu alacağım. Artık şimdi dümdüz gitme zamanı.
Aa haklısın, orada bir engel varmış galiba.
Ok.
Başardık.
Bir tane kalmış ama. Ondan da bir şey olmaz.
Olmaz canım. Her şey puan değil. Önemli olan çocukları kurtarmak.
Birinci level gitti.
Evet, bu levelde böyleymiş.
Bir yıldızmış.
Biraz dandik oynadık da ondan. Hadi bir tane daha gir de oyunumuz burada bitsin. Tamam mı abicim?
Hı.
Videomuz pardon.
Niye oradan gidemedik? He, buradan böyle, böyle gidebiliyormuşuz.
Hı-hı.
Al işte bir tane kaldı.
Olsun, süper oynadın bu tur. Direkt geçtin. Evet arkadaşlar, şimdilik videomuz bu kadardı.
Evet. Şu anda belki tamamını gösterememiş olsak bile belki gösterebiliriz.
Evet, eğer bir 5 like gelirse bu
5 dakika mı?
5 like, evet.
Niye?
5 like gelsin canım, çok yüksek gelmesine gerek yok.
Ben bunu video şey yapmadım. Bu çok like gelir dememiş miydim?
Çok like gelir, 5 bence çok bir sayı.
5 mi çok mu sayı?
Neyse arkadaşlar, işte eğer
Siz istediğiniz kadar yapabilirsiniz.
tabi siz atın like'ı, dursun kenarda. Bir 5-10 like gelirse Ertuğrul'un tabletinde ne var 2 de gelebilir. Sizleri çok seviyoruz. Kanalımıza abone olmayı ve video like atmayı unutmayın.
Çok oyunu yüklediğim için belki 5 tane olabilir.
Ne 5 tane olabilir? Like mı?
5, hayır şey. 5 tane, 5 bölüm olabilir.
Ha, 5 bölüm olabilir, anladım. Haydi hoşça kalın.